Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım kanalımıza hoş geldiniz sizlere keyifli bereketli bir hafta diliyorum şimdiden Sevgili güzel gönül dostlarım haftanız uğurlu, haftanız şanslı ve bereketli geçsin. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sevgili güzel gönül dostlarım kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten ben fincanımı kapattım. Ve burada senin hikayene uyan kısmı bazal, senin hikayene uymayanı da lütfen evrene gönder diyorum. Videoyu sonuna kadar izledikten sonra kanala abone olarak alma verme dengesini sağlarsanız sizlerle daha sık bir arada olmamı daha sağlamış olursunuz. Evet bakalım niyetlerinizi tutun sevgili güzel gönül dostlarım. doğru görü enerjim sizlere neler fısıldayacak. İki tane haberler peş peşe gelecek haberler var. Biri doğum haberi, diğeri de bir işle ilgili haber olduğunu hissediyorum. Çünkü sıçramalar var. Aniden sıçramalar yaşayacaksın hayatında sevgili güzel arkadaşım. Bugün belki de bir iki gün öncesi biri size bir konuyla ilgili sert yapmış ya da sizi kalbinizi incitmiş. Ama e, bu anlık bir enerjiyle yapmış olduğunu görüyorum. Bu anlık bir enerji, anlık bir hareket de sizin kalbinizi böyle bir inciltmiş. Ama bu söylediği söz ya da bu hareketinden sonra bu kişide bir pişmanlık hissi oluşmuş. Ve bu kişi e, bunu tekrarlamamak üzere sizin gönlünüzü almak için de şurada küçük bir hediyesi var olduğunu söylüyor. Telveler bize. Evet e, burada. Şimdi incelediğimiz zaman aklınızdaki kişiyi sorduysanız falan aklınızdaki kişiyle ilgili bir şeyleri kabullenmediğini görüyorum. Karşı taraf e, aranızda yaşanılan birçok noktada birçok konuyla ilgili sorunlarla ilgili e, burada sanki sana verdiği sözleri bile. Böyle görmezden gelip yok saymış ve öyle bir hamlelerde öyle bir tavırlarda bulunmuş ki sanki seni ya toplumun içerisinde incitmiş ama e, bu kişi kendini sanki sürekli haklı sanan e, sürekli şöyle bir şeylik var bencillik var Yani ben de haklıyım Ben de kırıldım e, benim de dediğim olsun sürekli pof e, pof'u seven bir kişi yani e, sor ona Ben de üzüldüm Benim de kalbim kırıldı e, bana ba, bana da bunu yapmaması lazımdı Halbuki siz Aslında hiçbir şey yapmıyorsunuz Hani onun egosunu burada e, sarsacak ya da kıracak onu üzecek hiçbir şey yapmıyorsunuz ama bu kişi e, öyle bir ruh hali içerisinde ki hep kendini haklı sanan hep de kendini haklı çıkartmaya çalışan ve e, bu aranızdaki limonilikte olsun küslükte olsun dargınlıkta olsun küçücük bir şeyde bile olsun ilk adımı siz hep atmışsınız hep siz atmışsınız ama e, bu kişi her zaman şunu ben de kırıldım, ben de üzüldüm, ben de bunu yaşadım, ben de böyle oldum gibi gibi. Aslında bu kişi gerçekten takıntılı bir kişi. Yani bahane üreten ve sürekli enerji vampirliği yapan bir kişi. Ve siz e, konuşmayı denedikçe kendini bu sürekli geri çekiyor. Yani o kadar çok geri çekiyor ki siz üzerine gittikçe bu kişi kendini geri çeken, sürekli kendini haklı gören ve burada o kadar e, karma bir enerji var ki, siz gerçekten e, burada sözünüzü, lafınızı, özünüzü, her şeyinizi böyle tartarak ona o kadar hassaslaşmışsınız ki artık. Yani e, siz kendinizi sorgular olmuşsunuz. Acaba bende mi var? Gerçekten haklı mı? Yani o kadar e, bir şeyler yaşatmış ki size ve bu kişi gerçekten takıntılı ve sürekli bahaneler üretip enerji yönünden de senin enerjini çekmiş olduğunu görüyorum. Siz konuşmayı denedikçe kendisini geri çekiyor. Siz adım attıkça, siz yaklaştıkça, anlamaya çalıştıkça kendisini geri çekiyor. Bu belki ilişkinizde e, çok sık yaşanmış bir durumdur. Belki de şu an artık bir engel ya da bir iletişim yoktur ama bu kişi e, sürekli üste çıkmaya çalışan bir kişi. Ve buradaki durum e, kafanızda mantığınıza yatmayan taşların da yerine oturmadığını hissettiğiniz tarifsiz bir duygu içerisindesiniz. Öyle bir durgu, duygu yüklemiş ki size artık hani sorduklarında bile siz anlatamıyorsunuz yani. Ve e, taşları da yerine oturtamadığınızı hissediyorum ve siz de zaten öyle bir tarifsiz bir duygu içerisindesiniz ki. Burada perde arkasında aslında perde arkasında gizlenen birçok olaylar var birçok durumlar var yani gerçekten bu kişi perdenin arkasında birçok şeyi gizlemiş birçok olaylar var yani burada sana yansıttığı farklı bir de yansıtamadıkları var aktaramadıkları var ve bu kişi çok yanlışları var. Size karşı da çok yanlışları var ve kendine de çok yanlış yapıyor bu kişi ve uçarı kaşarı böyle aklına koyduğunu yapan e, burada nasıl diyeyim size eğlenmeyi gezmeyi. Her şeyi çok seven bir insan. Ama size geldim mi sizi kısıtlayan, size geldim mi ön yargı yapan bir kişi. Dışarıya eli açık, dışarıya bol, dışarıya güler yüzlü. Size geldi mi böyle bir somurtuyor, böyle bir suratı, bir hareketleri, tavırları değişiyor. Sizin enerjisi de çatışıyor bu kişinin. Ama akla eğlenmeye çok güzel çalışıyor. Yemeğe içmeye geldim mi çok güzel. Konu kendisi oldu mu çok bencil. Burada ee, tamamen Karşı taraf bencilce tavırlar sergiliyor size. Yani konu kendine geldi mi bencilleşiyor. Hep kendini haklı gören bir kişi olduğunu hissediyorum. Evet umursamayan, takmayan, keyfine çok fazla düşkün bu kişi. Yani gerçekten keyfine o kadar düşkün ki siz tam bir şeyleri konuşacaksınız. Konu onda ya. Yani onunla ilgili ya. Bencilleşiyor bu kişi. Ve bu durumlar sizi gerçekten e, sinirlendirmiş ve öfkelendirmiş olduğunun enerjisi de yansıyor buraya. Umursamaz gibi dursa da, çok gezse de, keyfine düşkün olsa da, rahatına düşkün olsa da bu kişi anlık takılma, hani böyle geleceğe dair sorumluluk almayan ve buradan çok ilginç bir bakış açısı var ve gerçekten fazlasıyla bu kişi sizin enerjinizi düşürmüş ve sizi fazlasıyla yormuş olduğunu görüyorum. Çok fazla bu sorumluluktan kaçan bir kişi. Ya buna çocukluğunda sorumluluk vermediler. Yani el bebek gül bebek de büyütülmüş bir kısmi olarak bu aklınızdaki kişi kimse. Ama dediğim gibi ilginç bir bakış açısı var. Aranızda bir soğukluk işte aranızda bir dargınlık aranızda böyle bir ee, limonilik var bir kısmı engeller artık engeller koymuş artık bir kısmınız yeter demiş yani seninle uğraşamam toyluğunla senin bu çocuksuluğunla senin bu kendi kendine küsmelerinle kendi kendine naz yapmalarına uğraşamam deyip artık böyle bir dik ve net durmuş ama bir kısmı da şu an kopmayan bir bağ içerisinde olduğunu görüyorum bir soğukluk enerjisi var ama e, bu kişi bu kişi size net olsa aslında sorun ortadan kalkacak ama bu kişi net olamıyor. Evet sizi üzen durum da zaten bu kişi aslında size karşı net olmaması, tutarsız davranması, ruh halinin değişken olması ve dışarıya çok iyi olup konu siz olduğunuzda size soğuk yapması. Yani paylaşım cimrisi bu kişi. Evet siz zaten birçok şeyin farkındasınız. Ve birçok konuyla ilgili yara, birçok konuyla ilgili sıkıntılar almışsınız. Ama bu e, ilişkide şöyle bir durum var. Çok şeylerle karşılaşmışsınız ve onun için birçok kişiden birçok şeylerden de vazgeçmişsiniz. Bu kişi üste çıkan biri yapıyor, sürekli yapıyor ama üste çıkıyor. Şimdi bu durumlar aslında değişecek. Bu kişi yağ gibi üste çıkan bir enerjide. Kesinlikle. Bakın aranızda e, bir iki üç kişi de karışmış. Yani yapıyor yapıyor sürekli üste çıkıyor. Yapıyor yapıyor sürekli üste çıkıyor. O kadar çok sizin e, ta, iyi tanımış ki bu kişi. O kadar çok iyi tanımış ki. Yani sizin yazınızdan, sizin duruşunuzdan. Yani bu kişi sizin kalbinize kadar o kadar net ve o kadar emin ki. Ya ben yaparım beni affeder. Ben yaparım ben yaparım hep ben yaparım yani. Hiçbir şey artık yapamazsın. Artık bir dur, bir bencillikten, bir evodan çık, değil mi? Yeter diyeceksin artık. Ama bu kişi çok yağ gibi üste çıkan bir kişi ve dediğim gibi az önce de yapıyor kendi kendine küsüyor ve bu durum. Şu anın enerjisi özellikle yani şu anın enerjisi. Peki neden hani e, bayramı vesile kılarak yazmadı ya da bayramdır gelmedi, çocukları görmedi. Beni niye görmek istemiyor? Yani o ne halde ne hissediyor? Diyorum ki üçüncü şahıs engellerine takılmış. Yoğun bir derin, yoğun bir özlem enerjisi var. Ama sen çok güçlü. Sen lütfen gücünü ona bırakma. Güçlüdür. Konumunu koru umursamaz gibi davran. Onun anlayacağı dil bu. Ne yapacak, ne edecek? Bu kişi sana ulaşacak sevgili arkadaşım. Sen de onun yaptığı gibi yap. O da sana ulaşacak. Yani evliyseniz de, çocuklarınız varsa da burada yine diyorum bir köprü olunacak. Niyetleri tutun. Evet, e, az e, çok fazla vaktim yoktu. Bugün yine yoğun ve hareketli geçti. Ama yine sizlere Değerli vaktimi ayırırken sizler de bana değerli vaktinizi ayırıp falımı dinleyeceksiniz. Ellerinize, kalbinize, yüreğinize sağlık, gönderdiğiniz güzel enerjilere sağlık. Hepiniz var olun. Rabbim sayınızı arttırsın inşallah. Evet bakın gelecek yüz yüze geliyorsunuz bu kişiyle geliyor bu kişi geliyor sırt çantasını da almış zaten deli dolu ya bu kişi kafasına koyduğunda istediğini de yapan bir kişi ama dediğim gibi e, burada yoğun bir derin özlemi var enerji olarak da ama sen sadece güçlü dur e, konumunu çok iyi koru umursamaz gibi davran Halbuki umursuyoruz ister istemez kırılıyoruz üzülüyoruz emek veriyoruz fedakarlık yapıyoruz sonuçta birlikte kazandık birlikte çalışıyoruz neden dışarıya bu kadar iyi neden bize bu kadar bencil haklısın ama konumunun lütfen koru diyor. Ne yapacak? Ne edecek bu kişi? Size ulaşacak. Yanıldığını görecek. Aslında çok önyargılı olan bir kişi. Ve kendi içinde bunun korkuları da var. Bakın. Evliysinizdir, belki de evlilik yolundasınızdır. Bu kişinin kendi içinde korkuları var, ürkekliği var. Bu kişi özellikle iyi tanıyor musunuz bilmiyorum ama kendisiyle bir araya geldiğinde sorun. Bu kişinin özellikle 17 ve 27 yaşlarında büyük bir sıkıntısı, büyük bir felaket başından geçmiş. Belki bu sizde olabilirsiniz. Ama biri gerçekten burada korku enerjisini çok fazla çalıştırıyor ve burada. Şimdi şöyle bir durum var ki kendi içindeki korkularını aktaramadığı ve anlatamadığı ve paylaşamadığı hani o perde arkasında birçok şey var dedik ya. İşte bunlarla ilgili e, bunları aktaracak size. Bunlarla ilgili bir konuşmalar yapılacak. Aslında bakın çok güzel bir balığınız çıktı. Kocaman bir S, T harfi var. Bakın İ harfi var. Ve ayrıyeten L'ler var. Ay Çok güzel. E'ler var. Evet. Bir de Ö harfi var. Ö, Ü gibi duruyor aslında. Hayırlısı, zorlusu olsun. Bakın iki tane balığınız, biri büyük, kocaman bir balık. Bir de küçük küçük balıklarınız var. Yani kısmet, nasip, bereket, bolluk, bereket enerjisi. Bir de tam yanında bir mumunuz yanıyor. Mumunuz yanıyor sevgili arkadaşlar. Evet. Bu hafta içerisi e, ortak bir... Bakın bu kişi e, ortak bir aile Özellikle ya da ortak bir çevre ya da ortak bir iş çevreniz de olabilir. Bu kişi çevresinden birini bu konuyla ilgili dahil edecek. Onlarla da konuşacak. Onları da dahil edecek, dahil edecek yani ama bu hafta içerisinde enerjisi alıyorum. E, bu aile çevresi olabilir, iş çevresi olabilir. Dediğim gibi e, yakın ortak tanıdığınız bir çevre ama aile. Bunları da e, bu konuşmaya, bu yüzleşmeye dahil edecek. Arada biraz e, böyle gözyaşları var, iftiralar var, yanlış konuşulmalar, yanlış tanıtmalar, yanlış hep anlaşılmalar da var. Yüzleşmeler var aslında sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi burada bir 16 rakamı çıkmış. Bakın 16 gün ya da ayın 16 itibari. Bakın aileyle ilgili Kardeşlerle ilgili veya da evliliğinizle ilgili ama burada aile ve evinizle ilgili önemli kararlar alınacak ve düşündüğün gibi olacak. istediğin gibi olacak özellikle bir anahtar sahibi olmak istiyorsun e, bu hayatta çok istediğin bir şeyin harici bir de kalben gizli tuttuğun bir niyetin var. Onu da 26'sı sonrası yerine getireceksin ama bir anahtarın çıkmış Allah'ın izniyle ve burada senin konuşmaların, yapmak istediklerin, düşündüğün gibi olacak. Hayatınızda bir belirsizlikler var. Artık daha belirli bir hale gelecek. Ani güzel gelişmeler, ani güzel yolculuklar, sürpriz yolculuklar, sürpriz iletişim, sürpriz dolu haberler geliyor kulağınıza. Evet e, siz hayallerinizi aslında o kadar çok e, gerçekleştirmek istiyorsunuz ki bazen de diyorsunuz ki hayaldir diyorsun gerçek olmayacak her şey üstüme üstüme geliyor her şeyi ben hep yapıyorum olmuyor dediğin anda zaten enerji kesiliyor. Lütfen e, bu hayallerin gerçekleşmeyecek konusunda ilk önce kendine net ol sevgili arkadaşım çünkü hayallerini gerçeğe dönüştüreceğin çok güzel destekler var ve fırsatlar var ve mucizeler artık seninle ve senin artık kimseye de eyvallahın olmayacak. Yeter ki net ol. Lütfen net ol. Duanda da net ol. Attığın adımda da net ol. İsteklerinde de net ol. beyaz bir gelin çıkmış. Bakın gelinlik çıkmış. Upuzun saçlar var. Ortadan ikiye ayrılmış. Gelinimizin ayağının ucunda bir sıkıntı var ama bu sıkıntı çok büyük bir sıkıntı değil. Allah'ın izniyle bu gelin arkadaşımız ateş ve su grubu olabilir ama bu sıkıntısını da atlatıyor. Bakın belki 11 rakamı çıkmış ya 11 gün ya da ayın 11'leri ama bu gelin biraz sıkıntılı ayağının tam ucunda ama bu sıkıntıyı da atlatacak olduğunu görüyorum. Evet, e, burada çok güzel teklifler var. İş teklifleri, iş görüşmeleri, ortaklık görüşme, ortaklı iş yapma ile ilgili. Ya da sen bir şehir değiştirme ile ilgili. Ama lütfen bakın çok güzel bir hani dedim ya mucizeler sizinle diye ama burada senin düşüncelerini karıştırmalarına yakın çevrene izin verme çünkü burada sen neyi nasıl yapacağını çok iyi biliyorsun bundan ortalama 15 ve 16 vade öncesi zaten hayatında bir anda terse dönmüş hayatında bazı kayıplar sıkıntılar paran işin aşkın her şeyin nasıl andın ama sen tecrübe sahibisin ama sana öyle güzel bir e, burada fırsatlar şanslar gelecek ki sen bunları değerlendirmek isteyeceksin ama senin kafanı karıştıracak kişiler var ve bu yakın çevrendeki kişilere izin verme sevgili arkadaşım daha önce çok fazla karıştırdığın için daha önce fazlasıyla burunlarına soktukları için biliyorsun ki nazara göze çok çabuk gelebiliyoruz e, her zaman diyorum gizli ekilen tohum her zaman hayırlı sonuç verir lütfen sen de kalbinden o istediğin iş, evlilik, ortaklık, iş kurma, adım, atılım, eğitim, kariyer her neyse bunları başardıktan sonra böyle kalplerine güvendiğin, senin kanından olanlara anlat derim. Yani sen çok çabuk anlatıyorsun ve çok çabuk nazara geliyor. Yine güzel fırsatlar var. O kaçırdım dediğin, o hayallerim olmaz dediğin, artık umudum yok dediklerinle ilgili burada gelişmeler gözüküyor sevgili fal sahibi arkadaşım. Evet maddi konularda, iş konularında bereketin özellikle 17-18'den sonra artacağı, kariyerinle ilgili. Bakın burada hayal ettiğin aslında olmaz dediğin bir konum var ben bu konuma ulaşamam ya ben çok artık umudumu kestim hani kariyerimde işte projelerimde çok emek veriyorum çok sabah sarf ediyorum ama hakkımı bana vermiyorlar diyor düşünen biri varsa hani kimle enerjim tuttuysa lütfen pes etme e, bu dediğin durumla ilgili çok güzel bir konuda fırsat yakalayacaksın ve konumun ve durumun değişecek olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım bak sadece şu an yalnızsın ama tepende 3 3-4 tane yıldızlar var yıldız enerjisi belki gökyüzü çalışması yap bol bol dualar et çünkü çok güzel bir sürece geçiş yapıyorsun değişimler olacak çok hızlı hayatında bir şeyler değişecek ama sen izin verirsen hani böyle oturup da elimizi kolumuzu bağlayıp ya bir şey yapasım yok artık elim kolum kalkmıyor belki çok haklısın ama burada Rabbim bitti demeden hiçbir şey bitmez sevgili arkadaşlar. Şu an yaşıyorsak, nefes alıyorsak hala bir şansımız daha vardır. İnşallah değişimi kucakla, değişime kucak aç. Lütfen sıkıldığında, darlandığında, bunaldığında sirke, gül suyu ve kaya tuzu ile şifa çalışması yap. Çünkü çok hızlı değişim ve çok hızlı kararlar, taşınmalar var. Bir de adak yine çıktı. Uzun yıldır bu adak hep senin önünde duruyor ve burada gördüğüm kadarla bir çatı. Bakın hanenin çatısı ikiye bölünmüş. Biriniz bir şehirde biriniz bir şehirde Kumral'dan e, Esmer'e yakın bir kişi özellikle A ile başlıyor ve burada bir de M harfi net yansımış. Bu kişi uzak yoldan eşyalarını toplamış geliyor ya da siz gidiyorsunuz bilemiyorum ama burada güzel bir kavuşum var olduğunu görüyorum sevgili arkadaşlar. Bu dönem sağlık olarak dişlerle ilgili kaslarla eklemle ilgili lütfen dikkat edin baş ağrıları uyku düzeniyle ilgili biraz sınanabilirsiniz diyor telveler. Sizleri çok seviyorum. En en güzeline emanet olun. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Video izledikten sonra abone olarak desteklerseniz lütfen videoları paylaşırsanız seviniriz arkadaşlar. Biz de yemek veriyoruz en nihayetinde. Sizlere en güzeline emanet ediyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Haftanız bereketli olsun. Hoşçakalın.